Tadı böyle yastık olarak
Şimdi eşimin köyündeyiz. Daha doğrusu kayınvalidemin köyündeyiz. Şu yengesi yemek yapmış bize. Çok böyle değişik yöresel yemekler yapmış. Çok da güzel böyle köy mutfağı yapmış kendisine. Dipfrizi hep ekmeklerini, her şeylerini koyuyor. Çok güzel vallahi, her şeyleri tertemiz. Pırıl pırıl. Mis gibi. Eline sağlık yenge. Şöyle de çok güzel meşe mantarı değil mi yenge? Meşe mantarı yapmış bize. Dün toplamışlar. Vallahi sağ olsunlar. Eşim çok seviyor. Ay eline sağlık yengecim. Şimdi yine tereyağı ve sıcak böyle cevizli köy ekmeği buldum ben. Şimdi de yemek sonrası dayımız semaver yaktı sağ olsun. Şöyle çaylarımızı içiyoruz. Burada komşularımız, yüzlerini çekmiyorum, rahatsız olmasınlar. Sevdin mi annem burayı? Heh? Sevdin mi annem burayı? Gibi gibi ne?
Vardılar, vardılar. Sen içmedin mi?
Semaver'de çay muhteşem. Dayı semaver için mi çekiyorsun onu? Kırıyorsun.
Ha, evet, semaver için kızım.
Ay.
Çabuk suyu çabuk kaynasın diye.
Çıra. Alya.
Ay hakikaten çıra. Çıra bundan oluyormuş demek ki. Görüyor musun?
Evet.
Alya semaverin gel bu tarafa.
Vay be.
Kedi yerleme bak. Bunlar korkuyor şey.
Bunlar korkuyor.
Bunları atacağız işte. Çabuk kaynasın diye.
Evet.
Bunlar bu.
Gelinözü köyünün ormanlarından çıra.
Bunlar Çam ağaçlarının çürümüş içinden çıkan şeyler bunlar. Öz, öz.
Ali gel.
Ayşe'nin arkadaşları var işte İstanbul'da geliyor. Anneciğim koydu. İyicik elimi işe sokmadı.
Şimdi dayım bize tekrar çay demliyor arkadaşlar. Bir tane yetmedi dayı. Harikaydı vallahi.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Ay tadını anlatamam. O kadar lezzetli olmuş ki. Hem yemekleri hem çayları.
Hepsi de doğal.
Ay evet dayı ya. Doğallığından valla.
Suyumuz bile doğal be, suyumuz.
Evet, su dolduracağız buradan giderken dayı.
Tamam.
Ali yaklaşma.
Kızım, kızım elini çek.
Yaklaşma.
Ha, devre oraya gelsin.
Muhteşem çay. Çok güzel olmuş valla.
Bak bizim sudan. Beğendin mi?
Kızım semaver var, çekil.
Güzel anne. Suyunuz da, köyünüz de çok güzel.
Gelen
Bu da dün aldıkları horozları. Allah'ım gelme, yakınıma gelme. Lütfen.
Gelmez gelmez, bir şey yapmaz. Korkma.
Ay ne bileyim.
Bir şey yapmaz.
Tam o da misafir de ne yaptığını bilmiyor.
Vallahi.
Nereden Almanya'dan mı ya? Nereden
Dayım almış onu.
Bir ocuk gördüm ben. Ne yaptığını o da bilmiyor. Daha hani yabancı olur.
Yenge hiç boş durmadın yenge ya.
Ben çay istiyorum. Hiç görme. Aman Nurhan ben be.
Kuzum yürü bakayım.
Ay git.
Ha, bak ağzını siliyor, gördün mü? Ya.
Vallahi.
Nene çay koyuyor musun? Sıcak şerbet değil mi?
Canım benim. Burası çok güzel. Gerçekten bu köyü çok sevdim. Kayınpederimin köyü de çok güzel ama bu da kayınvalidemin köyü. Vallahi burayı da çok sevdim. Hemen şu aşağıda da camileri var yakınca. Bu onların evleri. Çok güzel. Ay ay ay. Çok kocaman bir arı. Her an her şey olabiliyor tabii burada. Şurada çeşmeleri var. Çok güzel bir suyu var. Şimdi oradan bir elimi yüzümü yıkayacağım. Geçen sene mi yapılmış bu? Evet ama bu hep akıyormuş zaten buradan yıllardır. Şöyle. Burası da köy konağı. Gelinözü köy konağı yazıyor. Buranın diğer adı da Gelinözü. Aslında Gören ama diğer adı da Gelinözü köyüymüş. Yerlere kilit taş yapmışlar, görüyorsunuz. Vallahi çok da bakımlı, güzel. Hem doğallığını korumuş hem de en azından şu yerler çamur çökelek olmasın diye. Çünkü bura bayağı yağmur olan bir yer herhalde. Ormanlık çünkü. Bakın buralar alabildiğine orman.
Biraz önce şuraya indik eşimle. Şurada. Bu aşağı yoldan geldik. Buraya indik. Orada pınar var dediler. İleride. Ay içine bir baktım, tabut. Köyün tabutuymuş o galiba. Çok korktum vallahi. Geri yukarı şey yaptım. <laughs> Yukarı çıktım. Bu aşağılar olduğu gibi orman. Tarlaları falan var şuralarda. Çok güzel değil mi? <gasps> Gerçekten aşık oldum buraya yani. Çok güzel değil mi? Şu an havayı anlatamam size. O kadar oksijenli ki böyle onu hissedebiliyorsunuz. Mis gibi böyle. Burada çok yok ama özellikle kayınpederimin köyünde, yani bizim <laughs> kaldığımız köyde gerçekten bildiğiniz evin yanı zaten hep çam. Tam böyle çam kokusu geliyor. Muhteşem yani. Bildiğiniz böyle nefes alırken çam kokusu geliyor size.
Baba.
Park da var Aliye'ye burada teyzeleri. Park bile var bakın köyde. Görüyor musunuz? Park bile yapmışlar. Ne kadar güzel. Burada da erik ağacı var. Dayıların ama erikler hala çok küçük. Burada böyle büyüttüm ben. Küçük ve ekşi henüz. Büyüyecekler inşallah. Görüyor musunuz nasıl bereketli?
Çınar!
Burada da minikler var. Şimdi kiraz toplamaya geldik.
Hadi bak. Şunu da al eline. Heh, ben de.
Ay beyaz kiraz mı dayı bu, olmadığı için mi böyle?
Beyaz kiraz, beyaz kiraz. Üstteki daha iyi. Bu pek değil de.
Ha tamam.
Üstteki daha iyi. Ben bir şuradan bir.
Nasıl güzel. Görüyor musunuz? Çok güzel. Her ne kadar şu an çok fazla arı sesi olsa da. Murat. Sevdin mi canım?
Güzel.
Güzel mi tadı?
Güzel yani.
Dayı ya biz çıkalım valla.
Gel işte onun için sana diyorum gel çık diye.
<laughs> Tamam biz çıkalım.
Biz çıkalım biz.
Hani korkarsan diyorum, önce ben çıkayım dedim.
Biz çıkalım. Yok yok korkmam.
Geç bakalım.
Murat tut sen şunu.
Ha? Ben gideyim ablamın yanına.
Misafirlerinizi yalnız bırakmayın.
Şu an çekimdeyiz. Duygu dikkat et.
Bir dakika. Bunu şöyle.
Korkma. Tek tek bas. Birini yukarı bas. Yukarı bas. Yukarı. Düşmez düşmez. Yerde çimen var. Çimen üzerine düş.
Sen çıkma. Çıkma.
Gördüğün gibi çıktım Murat. Poşetimi de açtım. Nazif amca izin veriyor mu? İzin veriyor mu Nazif amca?
Duymaz bak duymaz.
Nazif amca izin veriyor mu kirazına?
Ya Allah Allah, ne kadar yiyebilirsin.
Ya sağ ol valla.
Hepsini götürebilsen hepsini götürün.
Oh,
<laughs> Allah razı olsun.
Yok lakin olmadı emir hata işte.
İşte olduğu kadar bir iki şöyle.
Şunlardan yiyecek kadar.
Evet.
Bak hele öteyenler gördün mü o?
Murat şöyle bir resmini çek.
Şu an çekimdeyim zaten şu an.
<laughs> Tabii de normal şey yap. Canım benim sağ olasın. Nazif amca hakkını helal et.
Ha, tabii, tabii.
Topladık. Hakkını helal et. Çok topladık.
Çok mu be? Ta bunun kirezinden ne oldu be?
<laughs> Olsun.
Bunun kirezinden ne oldu?
Daha bereketli olsun inşallah amcacığım.
Yukarısında bayağı iyi ama asıl bakalım şey ya. Ya korktular gittiler.
Yok koptu.
Gelecek dedim yani. Dedi ötekine bakalım bakalım.
Yenge uğraşma vallahi yeter ya.
Bakmadım.
Yenge şey yapma yenge.
Vallahi yengecim yeter.
Boş ver ayağım ayağım kayar yenge.
Yeter yeter. <laughs> Ay yenge vallahi yeter kız.
Burada çok öğrenme, lakin yukarı çıkacağım. Yukarıda da ben size
Murat nasıl güzel. Yengem sağ olsun. Nazif amca bir taraftan, yengem bir taraftan topladık.
Bilhassa bak sana yukarı yakışmaz. Senin yükün çok. Pişman olursun hem hep ele girmez.
Doğru, doğru Nazif amca. Allah korusun.
Ben gidip bunun her tarafına giderim.
Biz alışık değiliz.
Zaten 50 kilo var. 60 kilo var bende. Vardı günden. Şimdi kalmadı.
Doğru,
Nere olsa giderim ben orada.
doğru.
Bir de öbürüne bakalım bakalım. Azıcık ondan yaparız.
Yenge kız dikkat et.
Yenge.
Murat ver şunu canım. Toplayacağım diyor yengem.
Buraya gelmiş gelmişsen hemen gidelim ben.
Hangisi Nazif amca? Ama yeter Nazif amcacığım ya.
Azıcık daha olsun.
Ya çok tatlı.
Varsa onları yapalım.
Allah uzun ömür versin sana.
Bunda da vardır ama yukarısında vardır. Bak aşağısında vardır.
Çiçeklerin güzelliği. Alya da geliyor. Gel. Gel Alya. Gel Alya. Beni merak etmiştir o. Murat buradan su dolduruyor. Yine burada bir su. Gel Alya bak burada da su var. Ay. Ay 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 ay. Temiz hava çarptı bize. Gel annem.
Gel annem. Al canım.
Anne.
Her yavrum.
Biliyor musun, teyze buradan aşağı şey attı.
Ne yaptı?
Boynu kesilmiş horoz attı.
Ay tövbe tövbe. Onu nerede gördün anne?
Bir şey söyleyeyim mi? Demin bir tane buraya teyze geldi. Boynu kesilmiş horozu buradan aşağı attı.
Ben şöyle sana bir Murat şunları verelim mi oğlum? Şunu verelim mi?
Ben iki tane alacağım.
Niye? Üçüncüyü niye almıyor?
Yeter ya iki tane.
Ya senin şey niye bakacağız ya? Niye bakacağız? Gel gidelim bakalım. Bunu beklesin abi. Gel gidelim. Bizim niye bakacağız?
Dayıyla gidiyorlar Alya.
Şurada belki.
Evet, yine bir sürü.
Alya, Alya.
Hatta sahibi de evet.
Kaç tane maşallah inekleri var baksana.
Sahibi de kayınvalidemin arkadaşı çıktı. Ay geliyor Murat. Murat. Vallahi bizi aşağı atıverir.
Atmaz, bir şey olmaz.
Fatma teyze. İyi, siz de iyisiniz.
Vallahi biz de iyiyiz.
Gene bir sürü.
Sağ olun.
Bu Murat değil galiba.
<laughs> Murat Murat o.
Murat Murat.
Murat mı?
Evet, nasılsınız?
<laughs> Gelin gelin Murat.
Ha.
Merhaba teyze.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz Fatma abla, siz de iyisiniz.
Vallahi biz de iyiyiz işte. İlla anne bir senin köye gidelim dedi. Geldik.
Ha.
İşte Mehmet'le oturduk.
Hey, gelin buraya.
Azıcık oraya, azıcık oraya, azıcık bunlar gezdiler derken bu saat oldu vallahi.